Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kuranı Anlıyorum kanalında Kırık Manalı Meal ve Tefsir dersimizde bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in elli dokuzuncu sayfası, Ali İmran Suresinin yetmiş sekiz ila seksen üçüncü ayetleri. Bu ayetlerde Yüce Rabbimiz Beni İsrail'i bizlere tanıtmaya devam ediyor. Onların ahlaksızlıklarını anlatıyor. Onlardan bazılarının kitapta olmadığı halde, yani Tevrat'ta olmadığı halde sanki Tevrat'ta varmış gibi bazı şeyler uydurduklarını, onu Tevrat'ı okur gibi okudu, okuduklarını, böylece gevelediklerini bizlere beyan ediyor. Özellikle Hristiyanlara reddiye yaparak bir beşere peygamberlik verildiği halde Allah'ı bırakıp da beni Rab edinin demesi mümkün değildir buyuruyor. Fakat o peygamber Allah adamı olun, bunun yolu da Kur'an'ı tedris etmenizden geçer diye e, ifade ettiğini bizlere anlatıyor. Yine bir peygamberin peygamberleri veya melekleri Rabler edinin demesinin mümkün olmadığını bizlere beyan ediyor. Aynı şekilde Allahu Teala'nın peygamberlerden kuvvetli bir söz aldığını, benden sonra bir peygamber gelirse mutlaka onu destekleyeceksiniz, ona inanacaksınız diye söz aldığını beyan ediyor. Yerlerde ve göklerde ne varsa hepsinin Allah'a itaat ettiğini, dolayısıyla böyle bir durumda hala Allah'tan başka ilahlar mı arıyorsunuz diye Rabbimiz bizlere, yani inanmayanlara sitem etmiş oluyor. Bugün üzerinde duracağımız beş kelimeden birincisi en-nübüvvete kelimesidir. En-nübüvve kelimesi peygamberlik, nübüvvet, peygamberlik demektir. İkinci kelimemiz Rabbaniyine, Rabbaniyyun kelimesidir. Mensup bir isimdir. İsmi mensuptur yani. Manası Rabbe mensup olanlar, Allah'a mensup olanlar, Allah'a bağlı olanlar, Allah'ın adamı olanlar demektir. Rabbaniyyün, mesela İmam-ı Rabbani olarak kullanıyoruz. Yani Rabbine bağlı, Rabbine tamamen bağlı olan bir imam manasında söylemiş oluyoruz. Tedrusune fiildir. Derase yedrusu, yedrusani, yedrusune, tedrusu, tedrusani, yedrusne, tedrusu, tedrusani, tedrusune. Cemi müzekker muhataptır. Derase ders okudu demektir. Okudu da manası. Okudu manası da verebiliriz. Tedrusune okuyorsunuz, ders yapıyorsunuz demektir.
Dördüncü kelimemiz dav'an kelimesi. Bu da Kur'an-ı Kerim'de birkaç yerde geçer. Dav'an isteyerek itaat etmek demektir. İsteyerek kabullenmek, isteyerek itaat etmek demektir. Yani gönüllü bir şekilde. Kerhen de bunun zıddıdır. Zorla kabul etmek. Zorla bir şeye boyun eğmek, kabul etmek. Dav'an ev kerhan diye mesela birkaç ayette geçer. Burada dav'an ve kerhan geçiyor. Dav'an ev kerhan diye geçtiği yerlerde arzu ederek, isteyerek veyahut da istemeyerek boyun eğin manası anlamış oluyoruz. Dav'an isteyerek boyun eğmek, kerhan istemeyerek boyun eğmek ve kabullenmek manasında. Yüce Rabbimiz ehli kitabı bizlere tanıtmaya devam ediyor ve buyuruyor ki: ve inne minhum, muhakkak o ehli kitaptan vardır. Kim vardır? Leferikan, elbette bir fırka vardır, bir topluluk vardır. Yahudilerden bahsediyor Rabbimiz. Ne yapar bunlar? Yelvune, eğip bükerler. Neyi? Elsinetehum, dillerini. Ne ile? Bil kitabi, kitap ile. Ehli kitaptan bir fırka yani Yahudiler kitap okuyormuş gibi, sanki kitaptan bir şey okuyormuş gibi dillerini eğip bükerler. Yani Türkçe tabiriyle gevelerler. Peki niçin böyle yapıyorlar? Litahsebu, zannedesiniz diye. Neyi hü, o dilleriyle geveledikleri şeyi neden zannedesiniz? Minel kitabi, kitaptan zannedesiniz. Yani kitapta varmış gibi zannedesiniz. Ve ma huve, halbuki o uydurdukları, geveledikleri şey değildir. Neden değildir? Minel kitabi, kitaptan değildir. Ehli kitaptan bir fırka, kitapta olmayan bir şeyi kitaptan zannedesiniz diye kitapta varmış gibi dilleriyle eğip bükerler, geveleyip dururlar. Ve yekulune, derler, ne derler? Hüve, bu, yani kendi o kitap diye lanse ettikleri, uydurdukları şey min indillah, Allah katındandır derler. Ve ma huve, halbuki o değildir. Min indillahi, Allah katından değildir. Ve yekulune, derler, alallahi, Allah üzerine neyi? El kezibe, yalanı, yani Allah'a yalan iftira ederler. Ve hum, halbuki onlar da ya'lemune, biliyorlar. Yanlış yaptıklarını bile bile, iftira ettiklerini bile bile Allah'a yalan söylerler. Ehli kitaptan bir grup, yani Yahudiler, kitapta olmadığı halde kitaptan olduğunu zannedesiniz diye kitap okurken eveleyip gevelerler. Yani ayetleri okuyorlar Tevrat'tan, olmayan şeyleri de varmış gibi araya ilave ediyorlar. Sanki o da Tevrat'ta geçiyormuş gibi.
Ve derler ki bu da Allah katındandır. Halbuki o Allah katından değildir. Allah'tan gelen bir vahiy değildir. Böylece bile bile Allah'a yalan iftira etmiş olurlar. Şimdi burada özellikle Hristiyanlara Allahu Teala buyuruyor ki: "Makâne doğru ve sahih olmadı. Kim için? Libeşerin, bir beşer için. Ne doğru olmadı? En yu'tiye vermesi. Kime? Hü ona. Kim? Allahu Allah. Neyi vermesi? El kitabe kitabı vermesi. Vel hükme hüküm vermesi. Ve nübüvvete peygamberlik vermesi. Peygamberlik, kitap ve hüküm veriyor da sümme sonra yekule o kişinin demesi. Kime? Linnasi insanlara. Ne demesi? Kûnû olun, ibaden kullar olun, li bana, min dunillahi Allah'tan başka. Toparlayalım. Hiçbir beşerin, yani peygamber kastediliyor, İsa Aleyhisselam kastediliyor. Hiçbir beşerin kendisine peygamberlik, hüküm ve kitap verildiği halde insanlara Allah'ı bırakıp da benim kullarım olun demesi mümkün değildir. Hiçbir peygamber böyle bir şey demez. Velakin fakat o beşer, yani kendisine kitap verilen, hüküm verilen, nübüvvet verilen o peygamber şöyledir. Nedir? Kûnû olun. Ne olun? Rabbaniyine, Rabbe mensup, Allah'a bağlı adamlar olun. Peki Allah'a bağlı adamlar nasıl olursunuz? Bima o şey sebebiyle ki küntüm siz oldunuz. Ne oldunuz? Tuallimune öğretir oldunuz. Neyi? El kitabe kitabı ve bima yine o şey sebebiyle ki küntüm siz oldunuz. Tedrusune ders yapar okur oldunuz. Toparlayalım ayeti. Hiçbir beşerin kendisine Allah kitap, hüküm ve nübüvvet verdiği halde insanlara Allah'ı bırakıp da benim kullarım olun demesi mümkün değildir. Fakat o peygamber kitabı öğretmeniz ve ders yapmanız sebebiyle Allah'a bağlı adamlar olun der demesi mümkündür. Başka da bir şey demez bir peygamber. Şimdi burada önemli bir mesele var. Rabbani insan olmak, Allah'a bağlı, Allah'ın adamı olmak neyle mümkünmüş? Bir, bima kuntum tuallimunel kitab. Kitabı öğreteceksiniz. Kur'an'ı öğreteceksiniz insanlara. Hem lafzını hem manasını. Başka ve bima kuntum tedrusune, bir de Kur'an'ı okuyacaksınız. Kendiniz ders olarak okuyacaksınız.
Bir insan ben Rabbani bir adam olmak istiyorum, Allah'a bağlı bir adam, birey olmak istiyorum diyorsa onun yapacağı şey evvela Kur'an'ı ders olarak okumak, öğrenmek, sonra onu insanlara öğretmek ve okutmaktır. Kur'an olmadan Rabbani adam olmak mümkün değildir. Elhamdülillah Rabbim bize nasip etti. Bakın burada Kur'an'ı ders yapıyoruz. Biz size öğretmeye çalışıyoruz. Siz öğrenmeye çalışıyorsunuz. Öğrendiklerinizi aktarmaya çalışıyorsunuz. Biiznillah Rabbani insanlar oluruz inşallah bu sayede. Burada önce ders yapmak, sonra okutmak vardır ama burada önce okutmak, sonra ders yapmak zikredildi. Bunun sebebi de okutmanın ne kadar büyük bir şey olduğuna vurgu yapılması. Rabbim bizleri Kur'an yolundan ayırmasın. Ve la ye'mura, emretmesi de mümkün değildir. Kime? Küm size. Neyi emretmesi? Bir beşerin, bir peygamberin. En tettehizû edinmenizi. Kimi? El melâikete melekleri ve nebiyyine nebileri ne edinmenizi? Erbaben Rabler edinmenizi emretmesi de mümkün değildir. Yani hiçbir peygamber size melekleri ve peygamberleri Rabler edinin demez Allah buyuruyor. Eyemuru emreder mi kime küm size bil küfri küfrü ba'de iz entüm siz olduktan sonra müslimune Müslümanlar. Siz Müslüman olduktan sonra o peygamber size kafir olun mu diyecek yani. Melekleri veya peygamberleri Rab edinin diyerek size küfrü mü emredecektir? Peygamber böyle bir şey yapabilir mi? Peygamber hain olur mu? Olmaz. Yine bir peygamberin melekleri ve nebileri Rabler edinin demesi mümkün değildir. Ey kafirler, o peygamberler size Müslüman olduktan sonra küfrü mü emrediyorlar? Bu kadar art niyetlisiniz, böyle şeyler düşünüyor ve onlara iftira ediyorsunuz buyuruyor. Ve iz, o vakti de hatırla ki Habibim, ahaze almıştı. Kim? Allahu Allah Celle Celaluhu. Neyi? Mîthâkan nebiyyîne, peygamberlerin kuvvetli sözünü. Şöyle ki, lema elbette ateytü ben verdim. Kime? Küm size. O verdiğim de nedir? Min kitabin kitaptır. Mini beyaniye, mayı beyan ediyor burada. Ve hikmetin hikmettir. Allah Celle Celaluhu peygamberlerden kuvvetli söz aldı. Nedir o kuvvetli söz?
Size verdiğim kitap ve hikmet var ya, sümme sonra ca'ekum size gelirse, yani size kitap verdim, hikmet verdim, sizi peygamber yaptım. Sonra size gelirse kim? Resulün, bir peygamber. Öyle peygamber ki musaddikun, tasdik eden, doğrulayan, neyi lima, o şeyi ki ma'akum, sizinle beraber, yani sizin Tevrat'ta var olan şeyleri tasdik eden bir peygamber geldiği zaman letu'minunne, kesinlikle iman edeceksiniz, bihi ona, ve le tensurunne, kesinlikle yardım edeceksiniz, hü o peygambere yardım edeceksiniz. Allah peygamberlerden şöyle güçlü bir söz almıştı. Size kitap ve hikmet geldikten sonra sizinle beraber olan kitapları tasdik eden bir Resul gelirse eğer, kesinlikle ona iman edecek ve ona yardım edeceksiniz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kastediliyor. Kale, Rabbimiz buyurdu ki, E ekrartum, ikrar ettiniz mi? Ve ehadtum, ve aldınız mı? Ala zalikum, bu mithakınız üzerine neyi isri, benim ahdimi, benim sözümü aldınız mı? Kalu, peygamberler dediler, ekrarna, ikrar ettik. Kale, Rabbimiz de buyurdu ki, feşhedü, şahit olun, ve ene, ben de, ma'akum, sizinle beraber, mineşşahidine, şahitlerdenim. Madem buradan bir daha toparlayalım, bölünmesin. Hani Allah peygamberlerden şöyle bir söz almıştı. Size kitap ve hikmet verdikten sonra, sizden sonra sizinle beraber olan kitabı tasdik eden bir peygamber gelirse, kesinlikle ona iman edecek ve ona yardım edeceksiniz. Rabbimiz buyurdu ki, siz ikrar ettiniz mi ve bunun üzerine benim ahdimi aldınız mı? Peygamberler evet ikrar ettik dediler. Rabbimiz de buyurdu ki şahit olun, ben de sizinle beraber şahitlerdenim. Femen, her kim tevella, yüz çevirirse, ba'de zâlike, bundan sonra, feulaike, işte onlar, hüm, ancak onlar, el fasikûne, fasıktırlar. Rabbimiz peygamberler vasıtasıyla bile böyle bir peygamberin kendilerinin, peygamberlerin bile tasdik edeceğini haber verdikten sonra kim bu işten vazgeçer, Resulullah'a ittiba etmez, inanmazsa onlar yoldan çıkmış insanlardır. Efe gayra dinillahi, Allah'ın dininden başkasını mı? Buradaki hemze istifham. Efe gayra dinillahi, Allah'ın dininden başkasını mı yebgûne, arıyorlar?
Velehu, halbuki o Allah'a esleme teslim olmuştur. Men, o kimse ki fissemavati göklerdedir, vel ardı yerde. Yerde ve göklerde olan her şey ona teslim olmuştur. Nasıl? Dav'an isteyerek ve karhan veya istemeyerek. Ve ileyhi ancak ona yurcaune döndürülecekler. Allah'ın dininden başkasını mı arıyorlar? Halbuki yerde ve göklerde olan her şey isteyerek ve istemeyerek ona teslim olmuştur ve ona döndürülecekler, onun huzuruna gidecekler diye Rabbimiz bu dersi böylece bitirmiş oldu. Bu dersten ne öğrendik? Kitapta olmayan, Kur'an'da olmayan bir şeyi Kur'an'mış gibi sunmanın veya kitapmış gibi sunmanın büyük bir vukuat olduğunu, hiçbir peygamberin kendisine tapmaya davet etmeyeceğini öğrendik. Allahü Teala peygamberimizi tasdik etme konusunda peygamberlerden bile e, ikrar ve kuvvetli söz aldığını bizlere beyan etti. Allah'ın dini varken, yerde ve göklerde her şey Allah'a teslim olmuşken hala başka dinler peşinde mi geziyorsunuz? Onlar sizi hakka hakikate ulaştırmaz diye Rabbimiz uyarısıyla beraber bu dersimizi de bitirmiş olduk. İnşallah Salı günü üçüncü cüzün son sayfasıyla beraber olmak üzere Allah'a emanet olun.